Ve bugün yüzlerce kişi Darüşşafaka için de koşacak. Daha çok yetim çocuğun eğitim alabilmesi için bağış toplayacak.
İstanbul'da kimim var?
150 yıldır destekçilerimiz annesi veya babası hayatta olmayan çocuklarımızı var ediyor. Sizler de darüşşafaka.org adresinden bağışçı.
Darüşşafaka, Türkiye'nin eğitim alanındaki ilk sivil toplum kuruluşu. Kurum 1800'lü yıllardan bu yana binlerce annesi, babası veya her ikisi de olmayan başarılı öğrencilere burslu eğitim veriyor.
Sizler de darüşşafaka.org adresinden bağışçı olun, var olun.
Darüşşafaka öğrencilerinin tüm ihtiyaçları bağışlarla karşılanıyor. İşte tam da bu noktada daha çok öğrenci Darüşşafaka'da eğitim alabilsin diye 38. İstanbul Maratonu'nda 500 kişi Darüşşafaka için koşacak. İçlerinde Darüşşafakalı 11. sınıf öğrencileri ve top model Tülin Şahin de var. Amaç 48 öğrencinin bir yıllık eğitim masrafını karşılamak. Hedef 480 bin lira. Son antrenmanlar yapılıyor. Heyecan dorukta.
Darüşşafaka'nın verdiği çok güzel bir mesaj var zaten. Yani o ayakkabı olmasa da olur, o kazak olmasa da olur ama eğitim olmazsa olmaz diye eğitim için koşuyoruz. Gönlünden ne geçiyorsa herkes bir şekilde katkıda bulunursa, çünkü sonuçta eğitim hep her şeyden daha önemli biliyorsunuz.
Kampanyaya bağış.adimadim.org sitesinden katılabilir, bağış yapabilirsiniz.
Amaç burada hepimizin inandığı eğitime destek vermek ve Darüşşafaka'da bu eğitim kurumları arasında en kutsal. Lütfen bütün hayırseverlere, bütün bağış yapmak isteyenlere sesleniyorum. Yarın sakın bu yarış bitti, kampanya da bitti diye düşünmesinler. Kampanyamız 24 Kasım'a kadar devam edecek. Yarın dahi haberdar olsanız darüşşafaka.org sitesinden hala bağışlarınızı yapmaya devam edebilirsiniz. Lütfen ve lütfen Darüşşafaka'da eğitim gören 48 öğrencinin eğitim giderlerine destek olun. Sizlerden beklentimiz bu. Teşekkür ederim.
Olmazsa da olur.
Bazı şeyler olmasa da olur ama eğitim olmazsa olmaz.
Dünyadaki her insanın eğitim ve sağlık en temel iki hakkı ve ben biliyorsunuz Danimarka'da doğup büyüdüm. Orada bu iki konu gerçekten hani çok büyük konudur. Eğitim ve sağlık. Hem bununla ilgili ülkede bir problem olsaydı, mesela bir şey olduğunda problem olsa hemen mesela gerçekten herkes ayaklanır. Çünkü dünyada her insanın en temel iki hakkı diye düşünüyorum. Ve sonuçta dünyada da Türkiye'de de sonuçta her şey hani eğitimle daha da güzel hale gelecek.
Oldukça heyecanlıyız yarın içinde. Hani umutluyuz. Bağışları toplayabileceğimize gerçekten inanıyoruz.